Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle su böreği tarifi paylaşacağım. Kanalıma hala abone değilseniz sağdaki abone olun butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. İlk olarak malzemelerimizi sayalım. Hamur malzemeleri: 6 tane yumurta, yarım su bardağı su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un, içi için 300 gram peynir, yarım demet maydanoz. Haşlamak için bir tencerede 1,5 tatlı kaşığı tuz ekleyip kaynattığımız su, ayrı bir kapta soğuk su, haşlanan yufkaları şoklamak için, aralarına sürmek için de yağ. İlk olarak yoğurma kabının içerisine 6 adet yumurta, tuz ve yarım bardak suyu ekleyip el çırpıcısıyla çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra yavaş yavaş unu da ilave edip orta sertlikte bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğuracağız. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur yoğurduk. İlk olarak hamuru rulo yapıp ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra her bir parçayı da 7'ye bölerek toplamda 14 parça beze elde ediyoruz. Kurumaması için yuvarladığımız bezelerin üzerini bir poşetle örtüyoruz. Daha sonra un serperek her bir bezeyi tek tek açıyoruz. Bütün bezeleri bu şekilde açıyoruz. Yaklaşık 40 santim boyutlarında bir hamur oluyor. Yani küçük tepsi boyutunda. Evet, bütün bezeleri bu şekilde açıyoruz. İnceliğini de kontrol edelim. Her bir açtığımız bezeyi 4'e katlayıp bir bezin üzerine diziyoruz. Bezeleri açtıktan sonra tuz ilave ettiğimiz suyu da kaynatıyoruz. Daha sonra haşlayacağız. Su kaynamaya başlarken bir yandan da aralara süreceğimiz tereyağı ve sıvı yağ karışımı ve peynirli maydanozlu içimizi hazırlıyoruz. Yufkaların arasına sürmek için hazırladığımız yağla tepsiyi yağlıyoruz. Daha sonra ilk yufkayı kuru olarak tepsiye seriyoruz ve üzerine yağ serpiyoruz.
Ve daha sonra kaynayan suyun içerisine yufkayı koyup yaklaşık 1 dakika kadar bekletiyoruz. Daha sonra şoklamak için soğuk suyun içerisine alacağız. Yufkayı yaklaşık 1 dakika kadar kaynamış suyun içerisinde beklettikten sonra şoklamak için soğuk suyun içerisine alıyoruz. Ve daha sonra süzgeçli kaşıkla alalım ki suyu mutlaka süzülsün tepsiye almadan önce. Bu şekilde bütün yufkaları sırayla haşlayacağız. İlk olarak 5 yufka haşlayıp daha sonra 6. yufkayı kuru olarak sereceğiz ve üzerine 7. yufkayı serip peynirli maydanozu iç dökeceğiz. Evet, 6. yufkayı kuru olarak seriyoruz. Daha sonra da 7. yufkayı haşlayıp üzerine de peynir ve maydanoz döküyoruz. Kalan yufkaları da her birini haşlıyoruz ve aralarına da yağ sürerek tepsiye seriyoruz. En üstte de sadece hazırladığımız yağ karışımından döküp 200 derecelik fırına veriyoruz. Evet, nefis su böreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi pişmesi de gayet güzel. Çok aşırı pişirip rengini koyu yapmayın. Bu şekilde daha güzel oluyor. Evet, pişen su böreğini hafif ılınmasını mutlaka bekleyin. Hamur olmaması için. Gördüğünüz gibi bütün katları tek tek belli oluyor. Mükemmel bir börek oldu. Mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarımdan anında haberdar olmak için takipte kalın. Beğeni, yorum ve tavsiyelerinizi bekliyorum.